Ne diyor? Botanik bahçe yap. Ya yok ya. Aha. Bu ne? Ne diyor? Park yap. Yok ya. Para yok ya. Para yok. Para yok. Sen diyorsun park yap, bahçe yap ya. İş mi ya arkadaş ya? Nasıl bir kıyamet, nasıl bir alamet ya?
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Talk fast, I don't have all day.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Are you a rebel?
Amanin. Yol dediğin yol gibi ulaşmalı bir yere. Biz dön baba dönelim, geliyoruz aynı yere. Bu döngü kısır döngü, başı var da sonu yok. Dönüyorum döneniyorum, sonunda bir çıkış yok amanin.
Ya ulan bu kadar koca ülkeyiz. Bir sürü şey üretiyoruz. Arkadaş, balıklar kurulmuş. Ama gel de ihracata baksan arkadaş ya. Al. Ne diyor? Aklı işler. Aa, hangi birini yapayım babam ya? Hangi birini yapayım babam? Ne diyor? 6 tane şey yap diyor. Ya, yuh lan, para yok lan, para yok. Para yok ya. Zaten Avrupa'da parayı kesti. Vay anasını ya. Ulan hiç benzin yapmayacaktık ha. Yani siz siz olun. Şu benzin istasyonunu yapmayın arkadaş. Avrupa'dan para kesiliyor. Allah aman. Öyle kaldı. Şehire bak be, şehire bak be. Adaydı lan, kasabaydı lan, ne hale geldi.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Amanin. Yerel ve genel seçim, seçim bakalım seçim ki dön baba dönelim, aynı yere gelelim. Çete çeteye çatmış, çete çete içinde, battık buruna kadar. Cafer getir peçete. Amanin.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. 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 Hem de oynayıverekten. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.